Bir göz atacağım. Bence sen bu adama taktın. Kime? E, adını hatırlayamadım. Şu bir yerden tanıyorum dediğin adam var ya. Ha Selami. Yok unuttum bile onu ya. Selami. E niye dosyası açık önünde o zaman? Taktım vallahi komutanım. Düşün düşün kafayı yiyeceğim. E peki. Sana iyi eğlenceler o zaman. Sağ olun komutanım. <laughs> i̇yi akşamlar. İyi akşamlar. Vallahi tutturmuş çocuğu. Kaçacağım da kaçacağım diyor. Aman be abi. Abi hepimiz söylenmiyor muyuz kaçacağım? Ya ne diye kalacaksın? Hem de Cuma gidip arkadaşlarınla eğlen bir şeyler yap ne bileyim. İyi de bu benim görevim. Yani ne bileyim gece bir şeye ihtiyacın olsa. Ya bir şeye ihtiyacım olursa kalkar alırım. İyiyim ben. Bak ayağa da kalktım. Emin misin? Melek hemşire. ...biraz daha ısrar ederseniz bana karşı ilginiz olduğunu düşüneceğim. İyi be. Ne halin varsa gör. Ya tamam kızma şaka yaptım ya. Teşekkür ederim. Her şey için. Sen benim için çok şey yaptın. Ee, o yüzden... ...herkese gösterdiğimden biraz daha fazla iyi gösteriyorum. Hepsi bu. Biliyorum. Şakaydı. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Buongiorno signorita. İyi akşamlar. Naber? İyidir ya. Ne bitiyormuş musun? Tabii oğlum. Kendim yazdım. Sabah kadar iki saatte bir devreye gezeceğim. Onun dışında yanındayım kardeş. <laughs> Eyvallah süper fikir. Sigara var mı? Var var dolu. Ben kantine gidiyorum. Bir şeyler alacağım ister misin? Abi soğuk bir şey al. İçim yandı çünkü. Emrin olur paşam. Eyvallah. Tuncay. Ferhat o... Onbaşı Ferhat Tuncay. Tabii ya. <laughs> Akşam vakti bizi nerelere getirdin Melek ya? Ya ne var canım yolumuzun üstü işte. İyi tamam hadi bak Ferit'ine de gel. Hasta ama. Seninki de ne görev aşkıymış. Sen bu çocuğa aşıksın hmm. değil mi? Üf Deniz. Geliyorum. Tamam. Bilmiyorum abi nereye kadar gider. Fato iyi bir kız. Dürüst sağ solu belli olmuyor ki be kardeşim. <laughs> Hayatını kardeşine adamış. Öyle. Zaten daha erken. Önce bir tezkerini al da sonra düşünürsün. Öyle öyle. Ee, senin nasıl gidiyor? Ne nasıl gidiyor? Ne ne nasıl gidiyor? Melekle işte. Ha yok bir şey abi. Tabi tabi. Gözlerinizden belli oluyor. Vallahi. Ya ben aşık oldum demeye korkuyorum galiba. Ne bileyim. Bundan önce Alev'le de bir şeyler yaşanmıştı ama bu çok farklı. Kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Ha. Ne güzel işte oğlum. Konuşsana Melek'le. Ha yok. Yok abi. Ben bugüne kadar ilişkilerimin içine ettim zaten. Melek özel bir kız. Zaten hiç doğru bir zaman değil. Levent üsteymende Deniz yüz gözü sürekli üzerimizde. Bir de benim yüzümden kızın hakkında yanlış şeyler düşünmelerini istemem. Vay be. Bu aşkı da geçmiş oğlum. Sen bu kızı düpedüz seviyorsun. Uyuma, uyuma! Kalkın! Kalkın! Seyfi nerede? Ee, nöbetçi çavuşu komutanım. Peki diğerleri nerede? Komutanım, Ferit Revir de e, Gökhan nöbetçi o başı Tosun da nöbetçi komutanım. Hamza? Komutanım, yeni gelenlerden iki kişi de eksiktir. İçlerinden biri de Selami değil mi? Nerede bu adamlar? Cemal yanına Vedat'ı al git Seyfi'yi bul. Hemen Kerim Aslı Emin'i uyandırsın. Emredersiniz komutanım. Ee beyler ne olur böyle gece vakti be ya. Şşşt Hamza abi firar edecek demişti. Haklı çıktı galiba lan. Uy Şu yanımdan. Komutanım iyi güzel söylüyorsunuz da adam uyur gezer. Hayır uyanırsa çıldırır. Yaktım. İkinizi de yaktım. babacan. Yapma gözünü seveyim. Sana ne be sana ne git buradan. Olmaz babacan. Bak 28 günlük askersin. Yap da bitir paşa paşa. Sonra çok üzülürsün. Bak birader durum başka. Ben başkasının yerine buraya geldim ve yakalanırsam kabak gibi oyarlar. Nasılmış o iş bakayım? Sen de amma sordun ha. Ya parayla başkasının yerine geldim ben buraya. Adamın işi gücü vardı gelemedi. E benim de ihtiyacım var tamam mı? İyi de bu sahtekarlık kardeş. Adam gibi sözünü tut o zaman. Madem geldin kal yap yarın askerliği. Yapamaz. O askerliğini zaten 22. Udut bölümünde onbaşı olarak yaptı. Öyle değil mi Ferhat? Evet. Komutanım. O zaman da sahtekarlık peşindeydin. Yok annem ölmüş, Yok ayağım acıyor. O kadar gözüme batmasaydın belki şimdi seni hatırlayamazdım. Dur! Sakın bir adım daha atayım deme Ferhat! Komutanım! Bu asker firar etmeye kalkıştı Seyfi. Hamza da şahit. Gerekli belgeleri düzenleyip ikimizin de ifadesini alacaksın. Emredersiniz komutanım. Seyfi, Öbür askeri buldunuz mu? Bulduk komutanım. O da mı firariymiş? Ee, yok, şey firari değilmiş komutanım. Uyur gezermiş. Ne?